Baştan uyarayım, Nuri Bilge Ceylan'ın Kuru Otlar Üstüne filmini izlemediyseniz bu video filmle alakalı çok fazla spoiler içeriyor. Hatta bu video Nuri Bilge Ceylan'ın bütün filmleriyle alakalı spoiler içeriyor. Ona göre dinleyin ya da izleyin. Şimdi ben filmi seyrettim. Oldukça uzun bir film. 3 saat 17 dakika sürüyor. Ama sıkılmadım seyrederken. Ben sıkılmadım ama Nuri Bilge Ceylan sinemasına aşina olmayan kişiler filmden sıkılabilirler. Yani daha önce Nuri Bilge Ceylan filmi seyretmediyseniz ve daha çok içerisinde aksiyon olan filmleri tercih ediyorsanız, yani ağır işleyen, ağır ilerleyen filmleri sevmiyorsanız bu yalan bu mu bu kadar abartılan film diyebilirsiniz. Film klasik bir Nuri Bilge Ceylan filmi. Nuri Bilge Ceylan'ın biliyorsunuz kendine has bir tarzı var. Filmleri ağır işler. Bu film de öyle. Çok bir aksiyon yoktur Nuri Bilge Ceylan'ın filmlerinde. Filmi beğendim. Filmi tavsiye eder miyim? Tavsiye ederim. Filmi deli gibi şiddetle tavsiye eder miyim? Hayır. Şimdi ben bir film, oyun, dizi, kitap vesaire tavsiye ederken, yorum yaparken 4 tane kriterim vardır. 1. Kesinlikle tavsiye ederim. 2. Tavsiye ederim. Güzeldi. 3. İzlesen de olur, izlemesen de. 4. Bok gibiydi, izleme. Şimdi bu film ikinci kategoride benim için. Tavsiye ederim. İzlemelisiniz. Ama mesela gene aynı yönetmenin Bir Zamanlar Anadolu'da ve Uzak filmleri benim için birinci kategoride. Bu filmleri kesinlikle izlemelisiniz. Bu filmler başyapıt. Gerçekten Bir Zamanlar Anadolu'da filmi başyapıttır. Kesinlikle seyredilmesi gereken filmdir. Gelmiş geçmiş en iyi filmlerin arasındadır. Benim de mesela ilk onundadır. Bu filmde olmayan ne? Aslında olmayan bir şey yok. Yani bir yönetmen illa bir önceki filminin üzerine koymak zorunda değil. Yani bir sonraki filmi illa bir öncekinden daha fazla seyredilmek zorunda değil. Daha iyi olmak zorunda da değil. Yani yönetmenin kendi standardında, kendi vasatında bir film. Ama mesela bundan daha kötü, bundan daha doğrusu bundan daha az beğendiğim filmleri de var Nuri Bilge Ceylan. Şimdi Kuru Otlar Üstüne de biliyorsunuz Merve Dizdar Nuray karakterini canlandırıyor. Cannes'da ödül aldı. Ben öyle çok abartılacak bir şey görmedim Merve'nin oyunculuğuyla alakalı. Ama Merve ile alakası yok bu durumun. Merve tamamen verilen rol neyse, karakter neyse onu canlandırmış. Karakterde daha doğrusu öyle ödüllük bir şey görmedim. Mesela Merve Dizdar'ın oyunculuğunu ben beğeniyorum. Son dizisi Magarsus'taki oyunculuğu ve karakteri bence çok çok daha iyi. Onun haricinde biliyorsunuz Erşan Kuneri, Cem Yılmaz'ın dizisinde oynadı Erşan Kuneri de. Bütün bölümlerde bir film çekiyorlar o dizide. Her filmde farklı karakteri canlandırıyor.
Her biri bence bu Kuru Otlar Üstüne'deki karakterinden daha iyi. Aksine filmde Sevim karakterini canlandıran Ece Bağcı'yı daha çok beğendim. Genç oyuncu, 12-13 yaşında sanırım, bilmiyorum. Yani filmde ortaokul öğrencisini canlandırıyor da normalde de herhalde o yaşlardadır. Bilmiyorum. Sanırım ilk film deneyimi ama muhteşem bir oyunculuk. Mesela onun karakteri ve onun oyunculuğu çok daha iyi Merve'ninkinden. Ece Bağcı'nın canlandırdığı karakter bence ödül almalıydı. Zaten Merve'nin adı açıklandığında Cannes'da bir şaşkınlık oluşuyor yüzünde, dikkat ettiyseniz. O şaşkınlık herhalde şeyin şaşkınlığı. Aa, nasıl oldu da Ece alamadı da ben aldım <laughs> şaşkınlığı. Bu film aynı zamanda Oscar aday adayı şu an sanırım. Daha önce Nuri Bilge Ceylan'ın 3 Maymun filmi aday adayı olmuştu ama devamı gelmedi. Zaten Oscar alan, biliyorsunuz Oscar'da en iyi yabancı film dalında ödüller veriliyor. Yani Amerika haricindeki ülkelerde çekilen filmler alıyor bu ödülleri. En iyi yabancı film dalında veriliyor bu ödüller. Şimdiye kadar Oscar alan tek Türk filmi başrolünde Nur Sürer'in oynadığı Umuda Yolculuk filmi. Ama o filmde, Umuda Yolculuk filmi de yarı İsviçre yarı Türkiye yapımı olduğu için ve yönetmeni İsviçreli olduğu için aslında İsviçre adına aldığı ödülü. Yani şimdiye kadar resmiyette Oscar almış bir Türk filmi yok. İşte Oscar aday adayı olan filmler var. Ya da işte dediğim gibi çok fazla Türk oyuncu olan bu Umuda Yolculuk filmi aldı ama İsviçre adını aldı. En iyi yabancı film dalında ödül alan ülkelere baktığınızda İsviçre'nin bayrağını göreceksiniz. Türkiye'yi görmeyeceksiniz. Ama çok da önemli değil. Çünkü özellikle 2010'dan sonra Oscar öyle bir bozdu ki bütün dallarda öyle bir bozdu ki yani rezalet filmler, hakikaten ne alaka diyeceğiniz filmler ödül aldı. Şimdi bu film ödül alır mı? Kuru Otlar Üstüne. Bu film ödül almalı mı? Oscar almalı mı? Bence almalı. Çünkü bütün o rezalet filmlerden sonra bu film hakikaten başyapıt. Onu söyleyeyim yani. Bence hak ediyor. Şimdi filmle alakalı çok fazla tartışılan bir konu var. Filmde işte bir resim öğretmeni var. Samet karakteri, filmin ana karakteri. Çoğunlukla onun dilinden, onun gözünden izliyoruz filmi. Bu öğrencisi Sevim'e karşı biraz çifte standart uyguluyor. Yani bize gösterilen diğer öğrencilerinden daha fazla Sevim'le ilgileniyor. Bilmiyorum, Sevim karakteri de biraz böyle çıtı pıtı sevimli falan diye midir? Şöyle çok tartışma olmuş sosyal medyada gördüğüm kadarıyla. Samet pedofili mi? Şimdi bakıyorsun Samet gizli gizli ödül alıyor. Diğer öğrencilerden, diğer öğretmenlerden saklı bir şekilde ödül veriyor Sevim'e. Derslerde Sevim'e daha fazla söz hakkı veriyor. Hatta diğer öğrencileri bundan yana bir şikayette bulunuyorlar. Diğer öğrencilerini bağırıyor, çağırıyor. Bununla alakalı acaba Samet pedo mu diye tartışmalar var. Kimisi demiş işte ya olabilir kardeşim, yani Öğretmen öğrencisine ilgi gösterebilir falan filan. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bununla alakalı şöyle bir perspektif var. Eğer Sevim karakterinin sizin öz kızınız olduğunu düşünürseniz ve filmi bu gözle izlerseniz Samet'in ne olduğuyla alakalı net bir fikir oluşuyor kafanızda. Ya çok net bir şekilde. Onun haricinde karakterler arasındaki diyaloglar, iletişimler gene Nuri Bilge Ceylan'ın diğer filmlerine benziyor. Dediğim gibi yani adamın bir standardı var, onun dışına çıkmıyor. Bu standardı oluşturmak için de bayağı bir uğraştı. Çünkü önceki filmlerine baktığınız zaman aslında Bir Zamanlar Anadolu'da filmiyle bunu yakaladı. Yapmak istediği şeyi Bir Zamanlar Anadolu'da filmiyle yaptı bence. Şimdi Nuri Bilge Ceylan oyunculardan şunu bekliyor. Gerçekçi olacak. Gerçek hayatta neyse öyle olacak. Yani rol yapmayacaklar. Gerçekte sen bir insanla nasıl konuşuyorsan, bir insanla konuşurken mimiklerin nasılsa, duyguların nasılsa, ifaden nasılsa filmlerinde de bunu görmek istiyor. Yani bizim o Türk dizilerinde, Türk filmlerinde oluyor ya böyle abartı oyunculuklar. İşte izleyiciye bir şey sunacaklar, bir şey gösterecekler. Böyle salağa anlatır gibi. Karakterler kendi kendilerine konuşuyor mesela. Mesela bir karı koca yemeğe çıkmışlar. Adam orada başka bir kadına bakıyor. Hayvan gibi bakıyor ama yani çaktırmadan bakıyor. Çaktırmadan baktığını seyrediyoruz biz. Ama çaktırmadan bakarken bile görüyoruz hayvan gibi baktığını. İşte kadın bunu fark ediyor, kıskanıyor. Kıskanırken arkada drama müzikleri. <laughs> İşte kadın eve geliyor, kendi kendine konuşuyor. Acaba beni aldatıyor mu falan. Böyle hakikaten geri zekalıya anlatır gibi. Nuri Bilge Ceylan bunu sevmiyor. Hatta daha önceki filmlerinde kamera arkası görüntülerinde bununla alakalı ufak bir tartışması var oyuncularla.
İşte inandırıcı gelmemesi için böyle özellikle yapıyorum.
Düz olmalı.
Hani yalan söylemiyor muyum ben zaten?
Abicim tamam da sen bunu seyirciye göstermek zorunda değilsin. Bırak da biz anlayalım. Şimdi ben zorlama bir gösterme asla istemiyorum öyle bir şey.
Ya ben yalan söyleyeyim.
Ya tabii ki.
İnandırmaya
Hayatta nasıl sen hayatta ona belli etmeye mi çalışırsın?
Tamam.
Seyirci ondan budala değil ki. Belli etmemeye, ben sana ne diyorum? Oyunculuk gizlemektir, göstermek değil.
Onu ben alacağım yavrum.
Yani Nuri Bilge Ceylan'ın istediği şey doğallık. Yani rol yapmıyormuş rol yapmak.
<laughs>
Çeviri yapıyor.
Teriste mi? Yeni mi terhis olduk değil mi?
Yeni mi terhis oldun?
Heh, yeni mi terhis oldun?
Hı hı.
Yeni mi terhis oldun?
Bir şey mi oldu kaza falan?
Yok bir şey, yok bir şey anneciğim, yok. Hiçbir şey yok, merak etme sen.
Allah.
Yeni mi terhis oldun? Yeni mi terhis oldun?
Yeni mi terhis oldun?
Yok çok öyle şey yapma.
Basmayın.
Basma. Yeni mi terhis oldun?
Şöyle önünüzden geçmeyeyim dedim ama.
Yeni mi terhis oldun?
Meraklı da sorma, düz sor. Yeni mi terhis oldun?
Hayırlı işler çocuğum.
Yeni mi terhis oldun?
Yeni mi terhis oldun?
Bismillahirrahmanirrahim.
Hı.
Yeni mi oldu? Buna göre yapar belki.
Ama rol yapmıyormuş, rol yapmak da bir rol olduğu için bunu uzun süre bu ambiyansı yakalayamadı oyuncularla. 3 Maymun filmine kadar. Mesela 3 Maymun filminde bir sahne var. Evet, sahneyi gördünüz. Kadın oraya bir talep için gitmiş. Tamam, adamın karşısında eziliyor, büzülüyor, utangaç falan filan olabilir. Adamın bir otoritesi, bir üstünlüğü var. Telefonu çalıyor, bir panikliyor. Telefondan işte çantasını kurcalıyor, bulamıyor falan filan. Olabilir. Ama bu kadar uzun sürmez ya bu. Utanıyor, mahcup oluyor, yüzüne bakıyor, aramaya devam ediyor, tekrar bakıyor falan filan. Bu kadar uzun sürmez. Yani bir o filme kadar bunu tutturamadı, başaramadı yapmak istediği şeyi bence Nuri Bilge Ceylan. Bir Zamanlar Anadolu'da filmine baktığınızda bunu başarabildiğini görüyorsunuz. Daha önceki filmlerle kıyaslama yaptığınızda. Ama gel gelelim Bir Zamanlar Anadolu'da filmden sonra çektiği filmlerde o kadar iyi olmadı, olamadı. Yani ben bir izleyici olarak şöyle bir derdim yok ya, daha iyisini çeksin, daha iyisini yapsın gibi bir derdim yok ama beklerim. Çünkü adam kendi standartını yükseltmiş, daha iyisini beklerim. Dediğim gibi o yüzden Bir Zamanlar Anadolu'yu kesinlikle tavsiye ederken bu filmi normal bir şekilde tavsiye ediyorum.